Gayrimenkul danışmanınızı edevlet üzerinden yetkilendirerek yeni uygulamaya göre ilan vermesini sağlayın. Artık gayrimenkul danışmanlarının emlak ilanı verebilmesi için emlak sahiplerinin gayrimenkul danışmanlarına yetki vermesi gerekmektedir. Gelin gayrimenkul danışmanınıza edevlet üzerinden nasıl yetki verebileceğinizi beraber öğrenelim. edevlet hesabınıza giriş yapın. Taşınmaz yetki verme hizmetini seçin. Tapu bilgileri butonuna tıklayın. Yetki vermek istediğiniz tapuyu seçin. Yetki vermek istediğiniz gayrimenkul danışmanının bağlı olduğu emlak işletmesinin yetki belgesi numarasını ve hangi tarihe kadar yetki vermek istediğinizi seçin. Yetki verme sürecini tamamlayın. Gayrimenkul danışmanına yetki verme sürecinizi tamamladıktan sonra danışmanınız ilanınıza ait taşınmaz numarasını girerek ilan verebilecektir. İşte bu kadar. Artık yetkilendirdiğiniz gayrimenkul danışmanı ilanınızı yayına alabilir.
Emlak ilanlarında elektronik ilan doğrulama sistemiyle yepyeni bir dönem başlıyor. Artık ilanlar sadece taşınmaz sahibinin kendisi, eşi, ikinci dereceye kadar yakınlarıyla taşınmaz sahibinin yetkilendirdiği emlak işletmesince verilebilecek. Yetkisiz emlakçılık faaliyetleri ve sahte ilanlar son bulacak. Tüketici mağduriyetleri ortadan kalkacak. Vatandaşlarımız edevlet üzerinden yetkilendireceği emlak işletmesini kolayca seçebilecek ve işletmenin yetki süresini belirleyebilecek. Bu yetki emlak işletmesinin sadece ilan vermesini sağlayacak ve tapuda işlem yapmasına imkan vermeyecek. Elektronik ilan doğrulama sistemiyle güvenilir ilan, güvenli ticaret. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı İç Ticaret Genel Müdürlüğü.